Trendyol birinci Lig'in sekizinci haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü evinde Boluspor'u ağırladı. Mavi beyazlı takım Kazım Karabekir Stadyumunda oynanan maçta bir sıfır galip gelmeyi başardı. Maç sonu her iki takımın da teknik direktörleri açıklama yaptı.
Erzurumspor Futbol Kulübü Boluspor'a ev sahipliği yaptı. Dadaşlar karşılaşmadan bir sıfır galip ayrılarak üç puanın sahibi oldu. Trendyol birinci Lig'in sekizinci haftasında üç puanın sahibi Erzurumspor Futbol Kulübü oldu. Mavi beyazlı takım Kazım Karabekir Stadyumunda Boluspor'la karşı karşıya geldi. Dadaşlar ilk yarıda gol sevinci yaşadı. Takımın kaptanı Mustafa Yumlu topu ağlarla buluşturdu. Yumlu'nun attığı gol Erzurumspor Futbol Kulübü'ne üç puan kazandırdı. Maç sonu her iki takımın da teknik direktörleri değerlendirmelerde bulundu. Boluspor Teknik Direktörü Ufuk Kahraman Erzurum deplasmanının her zaman zor olduğunu dile getirdi.
Deplasman her zaman zordur. Bunu bilerek geldik. Ee, aldı on iki puanın dokuz puanı içeride kazanmış bir Erzurum takımı, formda bir Erzurum takımı. Tabii biz de ona göre planlarımızı yaptık. Ee, hava şartlarını iyi kullanan, kendi saha e, seyircisi önünde bunu iyi değerlendiren bir Erzurum takımına karşı ilk yarıyı e, oyunu tutup daha sonra e, geçişlerle oyunu e, üç puanı kazanmak istiyorduk. Daha çok topa sahip olan bir takım olması gerekiyordu. Kendi takım adına söylüyorum. E, tabii ki golden sonra da Erzurum takımı biraz daha savunma ağırlıklı oynadı. Geçiş oyununa dönmeye çalıştı. E, Erzurum takımını tebrik ediyorum.
Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktörü Hakan Kutlu ise deplasmanda hiç maç kaybetmeyen Boluspor'la maçın zor geçeceğinin belli olduğunu vurguladı.
Zor geçeceği zaten e, hani öncesinden belliydi. Çünkü Boluspor bu sene deplasmanda hiç maç kaybetmemiş bir takımdı. İlk mağlubiyetlerini bizim karşımızda burada aldılar. E, aslında e, oyunun ilk yirmi dakikası gerçekten çok tempolu ve e, çok iyi futbol oynayarak başladık. üç dört tane çok net pozisyonlarımız vardı girmiş olduğumuz. Rakibe yirmi dakika içinde hiç pozisyon vermedik. E, yani kalemize yanaştırmadığımızı söyleyebilirim. Ama golden sonra biraz e, özellikle ilk yarının golden sonraki on beş dakikasında biraz rakibimiz oyun üstünlüğünü bizden aldı. E, devreyi bir sıfır kapatmayı başardık. Yine pozisyon vermedik ama sanki Boluspor bizden bir yirmi dakika, ilk yarının son yirmi dakikası biraz daha üstün gibi gözüktü.
Kutlu maçın hakemlerine de değindi.
Maçın hakemiyle alakalı çok bir şey söylemek istemeyeceğim, istemiyorum. İnşallah seyredip değerlendirmesi gereken gözlemci mi olur, federasyon mu olur, inşallah değerlendirirler. İyi bir gününde değildi bana göre. Bana göre değildi, iyi bir gününde değildi. Ee, yan hakemleri, dördüncü hakemi ayrı tutuyorum. Sadece orta hakem için konuşuyorum. İnşallah değerlendirmesi gerekenler değerlendirir.